Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayardan arkadaşlarınıza, hani bilgisayardan anlamayan arkadaşınız falan varsa nasıl basit bir virüs şakası yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak şunu söyleyeyim. Şu an benim yapacağım şey virüs değildir, yani gerçek bir virüs değildir. Sadece virüs şakasıdır. Ee, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen e, şimdi virüsün şakası nasıl yapılır geçelim. İlk olarak e, masa üstüne buraya sağ klikle tıklıyorsunuz. Şuradan yeniye tıklıyorsunuz. Yeni. Evet, tıklıyorsunuz. Sonra şuradan metin belgesi yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Açıyorsunuz. Şimdi metin belgesi açıldı. Şu ışığı yakayım. Açıldı ya. Buraya bir sürü start yazacaksınız. Start, start, stra değil. Start, start. Şimdi bunu kopyala yapıştır yapacağız. Kopyala yapıştır. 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 Size tavsiyem o kadar çok yapmayın. Çünkü bu virüs şakası bilgisayarını kastırıp çökertebilir. Gerçek virüs değil. Ama yani çok fazla koyarsınız tabii ki de yani mecburen şey yapar. Ee, çökertir, kasarsa. Şimdi bu kadar yazsanız yeter. İster bir milyar tane yazın. Umurumda değil. Bu da dosyaya tıklıyorsunuz. Farklı kaydet. Masaüstü. Buradan bunun ismini virüs yazıyorsunuz. Virüs nokta bat. Sonra kaydede tıklıyorsunuz. Bakın ek, şuraya böyle bir şey geldi. Bakın evet, bu olması önemli. Bakın bu. Yani böyle şöyle bir şey gelmesi gelmeyecek. Yani böyle gelecek. Şimdi şunu açalım. Bismillah. Görüyorsunuz. Ben de az yaptığım için az çıktı. Şimdi bu aslında çok fazla çıkar. Şey diyebilirsin, ben bunların hepsini nasıl sileceğim ya falan diyebilirsiniz. Şu tüm pencereleri kapat dediğinizde kapatıyorlar. Ama şimdi ben birazcık çılgın bir şey yapacağım. Şu yapıştır. Biraz fazla yapacağım. Bakalım ne olacak. Yani şöyle kopyala.
Kopyala. Yapıştır. Şuraya yapıştır. Alta in, kopyala, yapıştır. Alta in, kopyala, yapıştır. Evet, birazcık abarttım. Şimdi tekrar yapalım. Farklı kaydet. Virüs nokta bat kaydet. Bismillah. Evet. Bir süre açılıyor. Aa, az açıldı. Şimdi şunu kapa. Şimdi ben burada bunu çok fazla yapmayı deneyeceğim. Kopyala. En alta in. Bir alta yok lan, öyle değil. Şöyle en alta in. Ee, şöyle in. Ha. Yapış. Şuraya gel, yapıştır. Alta in. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya. Yapıştır. Dosya farklı kaydet. Virüs artık çıkıyor. Nokta bat. Ee, kaydet. Bak. Aa, kulağım çıktı. Neyse. Virüs bat zaten var. Var, var olan dosya değiştirilsin mi? Evet. Arkadaşlar, şimdi eğer siz de şurada e, güvenlik koruması çıkarsa eğer şu şuradan güvenlik korumanızı kapatın. Bunu bakın nasıl kapatacağınızı biliyor musunuz? Buradan güvenlik yok, güncel işte güvenlik güvenlik duvar ve ağ koruması. Ben de kapalı. Bakın e, buradan işte hesap koruma, virüs tehdit koruması. Buradan e, virüs ve tehdit koruması kapalı. Bakın kapattım ben. Buradan da açıksa kapayın. Şimdi tıkladı, açtım. Açtım. Evet. Seyrediyoruz. Birazdan bilgisayar çökebilir. İnşallah çökmez. Çökerse video buraya gelmeyecek. Oo, bu da kaç kere çıkacak. Diyorum. Dediğim iki gün dayanmıyor ya. Neyse kapa. Neyse arkadaşlarınızla böyle virüs şakası yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, e, bu kadardı. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ama önce şunu unutmayın. Virüs yapmak iyi bir şey değildir. Ağır cezası vardır.